Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Arapça derslerimize başlıyoruz. Ee, Arapça derslerine alfabe ile başlayacağız. Arapça harfler nasıl okunur bunlarla başlayacağız ve bunlar birkaç video boyunca sürecek. E, çünkü harfler e, Türkçedeki gibi e, tek bir şekilde yazılmıyor. Harfler e, kelime başı, kelime ortası veya kelime sonu konumlarına göre e, farklı farklı yazım şekilleri var. Bu yüzden e, bunları gruplar halinde inceleyeceğiz. Bu videoda beş adet harfi inceleyeceğiz. E, Arapça harfleri başlamadan önce Arapçada e, harfler ne anlama geliyor? Yani nasıl bir yazım sistemi var? Bunun üzerinde konuşalım. E, arkadaşlar öncelikle bildiğimiz üzere Arapça sağdan sola yazılan bir dildir. E, yani bizde, bizdeki gibi soldan sağa yazılmıyor. E, biz soldan sağa yazarız yazarken, yani önce sola yazarız, sonra onun bir sağına bir sağına. Arapçada ise en sağdan başlıyorsunuz. Sağdan bir sola bir sola bir sola diye devam ediyoruz. Ve Arapçada daha önemli bir özellik, e, sessiz harfler kullanılır yazı yazmak için genellikle. E, çünkü sesli harf e, elif dışında yok. E, elif harfi ile e, A sesini çıkarabiliyorum fakat e, diğer sesli harfleri çıkaramıyorum. Arapçada başka hangi sesli harfler var? İ harfi var, bir de U harfi var sesli harf olarak. E, ben bu sesleri ben çıkaramıyorum. E, böyle İ, U'yu yazdığım bir sesli harf harf olarak da yok. E nasıl çıkaracağım ben bu sesleri? E, veya elif kullanmadan A harfi, E harfini nasıl çıkaracağım? Hareke denilen e, işaretlerle çıkaracağım. Hareke nedir? Kısaca burada bunu anlatıyoruz. Hareke e, anlamak için önce Arapçada harfler sessizdir. Bunu bilmek gerekiyor. Elif dışında. E, sesli harfi göstermek için kullanılan semboldür kısaca. Harekenin tanımı bu. E, harekede sesli harf gösterilir. Nasıl gösteriliyor harekede sesli harf? Öncelikle solda Türkçe bir kelime yazılmış. Mesela bilek yazılmış. E, bu kelimede sesli harflerimiz İ ve E harfi. Şimdi ben bunları atarsam ne oluyor? B, L, K kalıyor. Sessiz harfler kalıyor. Şimdi Arapçada biz bunu nasıl düşüneceğiz? Sağ tarafında şöyle yazılmış. B yazılmış. Sonra köşeli parantez içinde İ yazılmış. E, bu ne demek? Buradaki İ harfi aslında bir hareke. Fakat B ile birlikte yazılan bir hareke. Yani bu B harfi, B'den sonra ben İ okuyacağım. E, bunu belirtmek için ben bu İ'nin belirtildiği harekeyi B harfine yapıştıracağım. B harfine kullanacağım. Birazdan ne, nasıl yapıldığını göreceğiz harekelerin. Mesela L'den sonra E geliyor sonra. Ben bu E harfinin harekesini L harfinde kullanacağım.
E, sonra mesela K geliyor ve sonra e, bitiyor kelime. Bu yüzden sessizlik diye bir harekem var. Bunu da bir sonraki videoda göstermeyi düşünüyorum. E, yani K'den sonra bir sesli harf gelmeyecek. Bunu belirtmek için de bir harekem var. Bunu da ben K harfine koyacağım. Mesela kitap ikinci örneğim. Burada sesli harfleri atalım. Ne oldu? K T P harfleri kaldı. E, K'den sonra ben normalde İ harfi kullanıyorum. Fakat Arapçada K T P yazdım. O yüzden K harfine ben İ harekesi koyacağım. Bakın köşeli parantez içinde İ var. E, T'den sonra A geliyor normalde ben ama Arapça yazışta K T P yazdım. O yüzden T harfinden sonra A olduğunu belirtmek için A harekesi koyacağım T harfine. Mesela P'den sonra ben bir şey okumuyorum. Sessizlik harekesi koyacağım P'ye. Bunu bir sonraki derste göstereceğimi belirttim. Öyle umuyorum. Araba yazıyor mesela. Üçüncü örnekte. E, şimdi elif harfi e, şöyle bir şey. Kelime başında sesli harf çıkarmak istiyorsak elif harfini kullanacağız. Çünkü e, az önceki iki örnekte gösterdiğim gibi sessiz harf üzerine e, bir sesli harf gelirse hareke olarak kullanabiliyorum. Fakat kelime başında e, sesli harf varsa e, tabii ondan önce sessiz bir harf olmadığı için e, ne yapmam lazım? Elif kullanacağım. Çözüm yöntemi bu. Elif kullanacağım. Biraz sonra bunlara değineceğiz tekrar. Ön bilgi olsun diye bunları söylüyorum. E, A'yı elif olarak yazdık. Sonra Ra var. E, R sessiz harf sıkıntı değil. Fakat A harfi olmayacak. Bakın zaten Arapça yazılışta A R B yazılmış. E, A harfi, R'den sonra gelen A harfi, R harfine hareke olarak gelecek. E, sondaki B harfi de yine A harfini takip etmiş. Fakat Arapça yazılışta yazmayacağım. O A harfini de ben B harfine hareke olarak yazacağım. E, bu arada harekeler ile ilgili eklemek istediğim bir şey var. Harekeler e, Arapça günlük yazılışta yazılmıyor. Yani yeni başlayanlar için, çocuklar için kullanılıyor. Fakat Arapçada normalde ezberliyorlar Araplar harekeleri. E, bu kelimede bu hareke var, bu kelimede bu hareke var diye ezbere biliyorlar. Yeni başlayanlar için, e, biz de yeni başladığımız için harekeleri kullanacağız. Evet, harekeleri kullanmaya başlamadan önce bir harf bilmemiz lazım. Çünkü harekeler daha demin dediğimiz gibi bir harfin üzerine konuyor. İlk harfimiz olan elif harfiyle başlıyoruz. E, bu elif harfi e, Türkçe'de A harfine karşılık geliyor diyebiliriz. E, fakat Arapçada tam A harfi yok. Bundan da birazdan bahsedeceğiz. E, Dediğimiz gibi harfler Arapçada kelimenin başında olmasına, ortada olmasına ve sonda olmasına göre değişiyor. Aynı zamanda tek başına kullanımları da var. Yani dört farklı kullanım oluyor bir kelime, bir harfin. Elif harfinin de tek kullanımı, en soldan başlıyoruz. Tek kullanımı böyle düz bir çizgi şeklinde, dikey bir çizgi şeklinde. Sonda kullanımı var. E, bu da kendinden önce bir harf gelmiş demek ki. Kendinden sonra bir harf gelmiyor. Bu sonda kullanım mantığı. Ne olmuş? E, dik çizgi e, aşağısından sağa doğru birazcık çizgi var. Yani birleşeceğim diyor ben oradan diyor. Sağım, sağımdaki harfle ben oradan birleşeceğim diyor. Ortada olmuyor elif harfi. E, yani kelimenin ortasına elif koymam gerekiyorsa ben e, eliften sonraki harfim kelime başıymış gibi davranıyor. Başta e, elif normal, yani dik bir çizgi gibi birazcık yamulmuş ama yani dik bir çizgi gibi kullanılıyor. Ee, dediğimiz gibi A harfi gibi okunuyor. Bunu şimdi ben harekeyi göstermek için kullanacağım. Elif'in de birkaç özelliği var çünkü. E, şimdi hareke dedik. Arapçada hangi sesli harfler var? Buna bakalım. A, E arası bir sesli harfim var. U sesli harfim var. İ sesli harfim var. Bakın Türkçe'de O sesli harfi var. Ö sesli harfi var. Sesli harfi var. Ü sesli harfi var. Ee, bunlar yok Arapçada. Buna dikkat edelim. Ee, bir de tam A, tam E sesli harfi de yok. Buna da dikkat edelim. A, E arası. E, E gibi. E gibi bir sesli harf var. A. Ee, şimdi ben burada hep elif harfi kullandım. Sesli harfin harekesini göstermek için. Eğer ben A, E arası sesli harfin harekesini göstermek istiyorsam en başta ne yapmışım? Bakın elifin üstüne bir çizgi koymuşum. Yan bir çizgi koymuşum. Bu A, E arası sesli harfi gösteren bir hareke. İkinci harekem, yani U harekesine bakalım. Elif'in üstünde bir düz bir çizgi yok. Böyle soldan sağa doğru yukarı çıkmış, sola dönmüş, geri gelmiş, yuvarlak çizmiş, inmiş gibi düşünebilirsiniz. Bu U sesini çıkaracak bana bu hareke. İ harekesi de en sağda bakalım. Elif'in altına çizgi gelmiş. Yani A E arası çıkardığım sesli harf harekesinin tam yer değişiği. Üstüne değil altına koyuluyor. Şimdi Elif'te de şöyle bir özellik var. Elif A harfi olarak geçiyor ya normalde. Bu harekeler Elif'in okunuşunu değiştirebiliyor. Yani ben İ ile başlayan bir kelime kullanmak istiyorsam en başa ben ne yapıyordum normalde? A E arası bir ses çıkacaksa en başa Elif koyuyordum. İ ile başlayan bir kelime için de en başa yine Elif koyacağım. Fakat bu harekeyi yazacağım. Sondaki harekeyi yazacağım. Sondaki harekeyle birlikte Elif yazacağım yani. U ile başlayan bir şey harf, e, kelimem varsa U ile başlayan harekemi koyacağım.
Evet, e, dört tane daha harf görelim ve örneklere bakalım isterseniz. E, tek, sonda, ortada, başta harflerin konumlarına göre yine e, farklı dizilişlerini görüyoruz. Şimdi ilk harfimiz B harfi. Ben bazen E bazen A yazıyorum. Onun A E arası ses çıkarıldığını hatırlayalım. B harfi. Yani B yazılmış burada B harfi diye okuyabiliriz. Şimdi en sol yukarıdan başlayalım. Tek yazıyor. Tek başına kullanılırsa böyle kullanılıyor. Ee, tabi sağdan başlıyor yazılımı Arapçada. Ne yapmış? Sağ yukarıdan birazcık aşağı inmiş. Sola biraz düz gitmiş ve biraz yukarı çıkmış sonra. Altına da bir nokta konmuş. Ee, bunun sonda kullanımı, yani bundan önce bir harf geliyorsa sağ altından çizgi çıkıyor. Yani oradan birleşeceğim diyor ben. Ortada kullanımı, evet ortada kullanımı ilginç. E, bu sonda kullanımının sol tarafı yok gibi düşünün ama noktası var. Noktası e, bu sağ tarafına kayıyor. E, o sağ tarafına kaydığı yerde e, harf hem başlıyor hem bitiyor. Yani sadece birazcık çizgi var. Sağ soldan birleşme yerleri var ortada olduğu için. Altında da bir nokta var. Yani tek nokta görürsem ben altta bu B harfidir. Bunu bilelim. Ee, baştaysa yine ortadaki gibi bu sefer sağında çizgi yok. Yani sağdan ben birleşeceğim demiyor. Çünkü başta soldan devam edecek. Evet. Türkçedeki B'ye karşılık geliyor bu. Harekesine göre de sesli harf alacak sonra. İkinci harfimize bakalım buradaki. Ee, bu B harfinin altında tek nokta değil de üstünde iki nokta varmış gibi hali. Tekine bakıyorum aynı. Noktalar dışında. Sondasına bakıyorum aynı. Ortadasına bakıyorum yine aynı. Noktalar dışında tabii ki. Baştasına bakıyorum yine aynı. Bu da T harfi olacak. B değil T harfi olacak. Türkçedeki T'ye karşılık gelecek. Ee, tabii B, T gibi okumak daha doğru olacak Arapça. Çünkü A, E arası bir ses çıkacak orada. Evet. Üçüncü harfime bakıyorum. Bu da yine T harfine çok benzer. Sadece iki nokta yerine üç nokta var. Ve üçüncü nokta yukarıda kalıyor. En yukarıda kalıyor. Yani e, mantık olarak ilk üç harfimiz aynı. Sadece noktaları fark ediyor. Bu da S harfi. Türkçedeki e, tam S harfi değil. Peltek T yazılmış burada. Yunanca biliyorsanız Seta harfi ne denk düşüyor. Bilmiyorsanız e, böyle T diyoruz fakat peltek bir T. S, S der gibi. S. Yani dilimiz e, dişimize değiyor. T demeye çalışıyoruz. S, S, S. Bu yüzden S gibi çıkıyor biraz ama tam bizdeki S değil. Peltek bir T diye düşünebiliriz. S. Buna karşılık geliyor. Dördüncü harfimiz, son harfimiz buradaki e, Jim harfi.
Öncelikle tek yazılışına bakalım. Değişik birazcık. Ee, sol yukarıdan birazcık çizgi geliyor. Sonra sol aşağı doğru iniyor ve kıvrılarak sağa doğru devam ediyor. Çizelim bunu isterseniz biraz kağıda. Oturur. Ve bir nokta var. Kıvrımlı yerin sağında bir nokta var. Ee, bunun sonda yazımı için sağda bir harfi birleştirmem lazım. Ee, gördüğünüz üzere orada bir birleşim oluşmuş. Ortada yazımı için sağdan ve soldan birleşmesi lazım. Bu alttaki kıvrım gidiyor ortada yazımı için. Ee, sağdaki çizgi aynı duruyor sondaki gibi. Ee, soldan birleşmesi için de kıvrımın e, kesilen bölümü kullanılıyor. Başta yazımı için e, ortadanın sağ tarafını kaldırıyorum. Çünkü sağında artık harf olamaz. Başta bu. Jim harfi bu. E, bu C harfine karşılık geliyor diyebiliriz. Fakat biraz da J andırabiliyor. Ama C harfine daha çok benziyor. Evet, şimdi çok konuştuk. Örnekler yapalım birazcık. Beta harfi e, harfleri kullanılarak örnek yapıyorum önce. Buraya beta yazılmış fakat E'ler A'ya da andırıyor. A'ya arası demiştik. Bata diyebiliriz bu yüzden. Bata. Ee, B harfi nasıldı arkadaşlar? Altında tek nokta vardı. Ee, bir de bundan sonra ben A E arası hareke koyacağım. Nereye konuyordu? Üste konuyordu. Bakın siyahla yazılmış harfim benim ilk harfim. Harekesi de var. Ee, bu arada ben örnekleri yaparken her harfi farklı renge boyadım ki kafanız karışmasın. İlk harflerim ben hep siyah, ikinci harflerim kırmızı, üçüncü harfim varsa da yeşile boyadım. Kafanız karışmasın diye. Şimdi ilk harekemi de koyarak harfimi koydum. B harfi, harekesi de A E arası. İkinci harfim T harfi olacak ve yine A E arası çıkardığım hareket sesi. Bakın burada T harfi neydi? Yukarıda iki noktaydı. B harfiyle aynıydı yani nokta dışında. Ve üstünde yine aynı harekeden var. Çünkü aynı harekeler olacak burada. E, E yazılmış. B, T diye. E, ikinci yazılışım baba yazmışım ama tabii dediğim gibi yine A'lar A E arası ses. E'ler de A E arası ses. İkisini farklı farklı yazabilirim ben Türkçe'de fakat Arapçada tek bir ses var. Baba diye yazacağım yani. Aslında okurken. Ne var yine? Gene B harflerini kullanacağım. Ee, yine aynı hareketleri kullanacağım. Aslında öncekinden çok bir fark yok. İkinci harfim T yerine B olacak. Bakın zaten ilk harfleri aynı. İkinci harfi de e, yine B harfi kullanmışım. Ubuntu diyelim şimdi sırada. Şimdi bakın ilk harfim benim ne? U. Ne demiştim ben? E, ilk harfimde sesli harf varsa ben elif kullanacağım demiştim. Elif'in bu özelliği vardı.
E, U ile başladığı için sessiz, sessiz harf olmadığı için ilk harfim elif kullanacağım ilk. Harekesini de vereceğim ki U sesi çıkarsın. Normalde elif A sesiydi. Harekesini alınca e, okunuş değiştirecek ilk harf olduğunda. Harekesini de verdim. Üstüne bakın ilk harfin siyah olarak yazılmış. U harekesini almış. U diye okudum ilk harfimi. İkinci harfimi ben B olarak okumam için B harfi koymam lazım. Alta tek noktaydı B harfi hatırlıyorsanız. Zaten yukarıda da örneklerinde de var. E, gene buna da U harekesi vereceğim. Çünkü bu denmiş. Üçüncü harfim de T harfi. T harfi neydi? Üstte iki noktaydı. E, bunun da harekesi U. Kolay olsun diye aynı harekeyle yaptım. Ubutu diye okuyacağım o yüzden bunu ben. Evet, sağ üstteki örneğe bakalım. Evet, ne yazıyor orada? Türkçe okursak tabii S T C yazıyor. Fakat S'ler neydi? Peltekti. Peltek T gibiydi. S gibi okunacaktı. Ve E'leri de ben aslında A E arası bir ses olarak biliyordum. O yüzden Sataca diye okuyabilirim. Sataca. Ee, burada ilk harfimiz peltek T harfi, S harfi. Üstünde üç nokta vardı. Bakın siyah olarak yazılmış. Evet, üç, üstünde üç tane nokta var. E, ne var? A E arası hareke var üstünde. Ona da dikkat edelim. İkinci harfime bakıyorum. Kırmızıyla yazılmış. Üstünde iki nokta var. T harfiydi bu. Evet. Harekesi de var. Dikkat edin. Üstünde çizgi. Gene A E arası ses çıkaran hareke. Ee, üçüncü harfime bakıyorum. Yeşille yazılmış. Evet. J harfi bu. Ee, üstünde yine E, A E arası ses çıkaran harekemiz var. Sonda böyle yazıyordu J harfi. Bir sonraki örneğe bakalım. Ee, ne yazıyor Türkçe okursak? Cibuse diye ama S'ler nasıl okunuyordu? E, peltek T olarak okunuyordu. S gibi. Ve sondaki E harfi A E arası ses çıkaracaktı. Cibusa gibi okuyacağız. Ee, ilk harfim C harfi. Bakıyorum siyahla yazılmış. Altında tek nokta vardı. Tabii ki bu şeyle karışabilir. B harfiyle karışabilir. E, bu Jim harfinin e, altından tek nokta olan gösterimi. Normalde e, bu alttan kıvrımlı gidiyordu. Fakat kıvrımını kesiyordum. E, B harfiyle karıştırmayalım bunu. O yukarı dik olarak çıkıyordu. Alttan tek nokta vardı ama yukarı dik olarak çıkıyordu. Bu kıvrımlı olarak çıkıyor. Sola doğru biraz. Bunu karıştırmayalım. İkinci harfim ne? E, ikinci harfimden önce harekeye bakalım. Hareke ne? Altta çizgi var. İ olarak okuyacaktım ben bunu. G sesi böylece çıkmış oldu. İkinci harfime şimdi bakıyorum. Kırmızı renkle yazılmış. Bakın işte bu B harfi. Yine altında tek nokta var. Bunu karıştırmayın diyorum ben size. C ile B'yi karıştırmayın. B de dik, çık, dik yukarı çıkıyor. İlk harfim olan C de yan çıkmış yukarıya doğru. Sol yukarıya doğru çıkmış.
Ee, bunun harekesi var mı? Evet var. Yukarısında U harekesi görüyorum. Yukarıda olunca zaten U oluyordu. Veya A E arası hareke oluyordu. Bu kıvrımlı olan şey U harekesiydi. Üçüncü harfime bakıyorum. Peltek T harekesi bu. Yani S diye de okunabilir. Ama biraz peltek T olarak okusak daha doğru. Üstünde üç nokta var. Evet. Ee, ve A E harekesi gelmiş sonra. Evet. Olmuş. Bir sonraki örneğime bakıyorum. Türkçe okursam Sibe. Fakat e, S'yi ben peltek T gibi okuyacaktım. Bu yüzden Sibe. Siba şeklinde okuyacağım. E, E'lerde A E arası bir ses. Evet. E, ilk harfim S harfiydi. Peltek T olarak diyebiliriz. üç nokta var yukarısında. Evet. Altında İ harekesi var. Evet. İkinci harfim B harfi. Altında tek nokta var. E, ve üstü e, çizgisi dik yukarı çıkacaktı. Yoksa C olurdu. Evet. Üstünde de hareke olarak ne var? A E arası ses çıkan hareke var. Evet. Oldu harfimiz. Ve kelimelerimiz, e, kelimemiz de oldu. E, son örneğe bakalım en altta. Türkçe okusak Basa, fakat S'yi peltek T gibi okuyacağız ve e, A'lar A E arası ses çıkaracaktı. O yüzden Basa, Basa gibi okuyacağız. E, burada da şöyle bir şey var arkadaşlar. Burada iki tane A var gördüğünüz gibi. E, bu Türkçedeki şapkalı A'ya karşılık geliyor aslında. Şapkalı A gibi düşünün diye yazdım. E, Elif'in böyle bir özelliği var arkadaşlar. Eğer böyle şapkalı A görürsek veya böyle vurgu, e, uzun okunan A görürsek aslında bu Elif'tir. E, Elif'i kendi başına ben harf olarak kullandığım zaman böyle bir özelliği oluyor. E, neyse biz ilk harfimize bakalım öncelikle. B harfi var ilk. E, altında tek nokta olacaktı ve e, C ile karışmaması için dik yukarı çıkıyordu. Evet, siyahla görüyorum. Bakın şimdi B'de ben hareket kullanmıyorum. Çünkü zaten A sesini verecek Elif. Elif A sesini verdiği için direkt Elif'i yapıştırıyorum yanına. Evet, A sesini verdi. B ile Elif'i birleştirdim. Ba, ba şeklinde bir ses çıktı. Ee, Elif sonda olmuş kabul ediliyordu. Bundan sonra yeni bir kelime geliyormuş gibi devam edecektim. Bu yüzden S harfi kullanırken e, başta şeklinde kullanacağım S harfini. Evet, üstünde üç nokta var. Başta şeklinde kullandım. Aslında e, S harfi'den sonra bir e, harf olmadığı için tek başına kullanımını yapacağım S harfinin burada. Burada öyle yapılmış.
E, tek başına kullanımı uygulanmış burada S harfinin. Harekesi var mı? Evet var. A gelmiş bundan sonra. A'ya arası ses çıkaracak tabii ki. Üstünde çizgi var işte. Evet, e, ilk dersimiz bu kadar arkadaşlar. Biraz uzun olmuş olabilir video. E, harfleri anlatmaya çalıştık. Mantıklarını anlatmaya çalıştık. Biraz o yüzden uzun oldu. Bir sonraki derste biraz daha hızlı geçeceğiz. E, böyle planlıyorum. Umarım faydalı olmuştur bu video. Herkese iyi çalışmalar.